Torti, eğiklik, kolis, boyun anlamına geliyor. Tortikolis ise boyun eğikliği. Çocuklarda tortikolis neden olur? E, tortikolisin aslında üç ana nedeni var. Bunlar nörolojik, ortopedik veya göze bağlı nedenlerle olabiliyor. E, göze bağlı olan nedenler arasında ise aslında birçok farklı faktör var. Astigmatizm, göz bozukluğu, gözde bir e, gizli kayma, şaşılık durumu ve göz kapaklarına ilişkin sorunlar tortikolise neden olabiliyor. Tortikolisin farklı şekilleri var. Başını yan tarafa eğmek şeklinde olabilir, çenemizi kaldırmak şeklinde olabilir, çeneyi indirmek şeklinde olabilir. Yani boyunda herhangi bir şekilde düzlüğün bozulmasına tortikolis diyoruz. Gözle ilgili olan sebepler mutlaka her çocukta değerlendirilmelidir. Tortikolis bu az önce saydığım farklı branşlar hekimleri tarafından mutlaka beraberce değerlendirilen bir sorun. Göze ait olan problemlerin ise detaylı bir şekilde değerlendirilmesi gerekiyor. Biz her çocukta mutlaka göz numaralarının ölçümünü, şaşılık testlerini, obje takibi testlerini, gözün retina tabakasının muayenesini gerçekleştiriyoruz. Ancak tortikolisi olan çocuklarda bunların haricinde yapmamız gereken şeylerden bir tanesi de göz titremesi muayenesi, nistagmus muayenesi. Nistagmus muayenesini mutlaka ışık altında ve gerçekleştirebiliyorsak mikroskop altında yapmamız gerekebilir. Bazen nistagmus çünkü direkt olarak gözlerdeki titreme karşıdan bakışta görünmüyor. Bunun haricinde baş eğme testi, yani Bielschowsky, Parks üç basamak testi ismini verdiğimiz bir test var. Bu testte de gözdeki yukarı kaymayı ortaya çıkartıyoruz. Çünkü tortikolis baş eğikliğinin önemli nedenlerinden bir tanesi gözdeki üst çapraz kasa ilişkin çalışma problemi ve gözde aslında gizli olan bir yukarı kayma oluyor ve çocuk bu yukarı kaymayı dengelemek için başını bir tarafa doğru eğiyor. Bunun tamamen tedavisi bu gözdeki şaşılığın giderilmesiyle sağlanıyor. Dolayısıyla tortikolis sadece doğum sırasında boyundaki kasa ait e, zedelenme e, veyahut da buna ait bir problem değil, göze ait nedenlerle de tortikolis ortaya çıkabilir. Onun haricinde çocukların bazılarında başlarını yan tarafa doğru eğme sorunu oluyor. Özellikle bu sorunlardan bir tanesi neden olan şey de bir kulaktaki duyma azlığı, işitme azlığı olabilir. Onun haricinde mutlaka bir işitme testi de yapılması uygun olacaktır. Gözlerde titreme olan bir çocukta göz titremesinin azalmasının olduğu bir baş pozisyonu onun dikkatli bir şekilde görmek istediği bir anda nistagmusunu azaltmak için başını eğme şeklinde de ortaya çıkabiliyor. Veya astigmatizması olan bir çocuk aynı şekilde astigmatının daha iyi gördüğü bir dereceye başını çevirerek tortikolisi bu nedenle oluşuyor olabilir. Tortikolis mutlaka ihmal edilmeden detaylı bir şekilde değerlendirilmesi gereken bir sorun ve mutlaka ben her hastamızın, tortikolis hastasının göz açısından da detaylı bir şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. Şimdiden geçmiş olsun dileklerimle görüşmek üzere.